Boran senin sayende geri döndü Alya. Oğlum haydi konuş ha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Boran'la Alya evlenecek mi? Cihan Alya'yı tamamen kaybedecek mi? Sadakat iyi birisi mi olacak? Kaya gerçekleri öğrenecek mi? Hepsi bu videomda olacak arkadaşlar. Öncelikle Kaya'nın gerçekleri öğrenmesini istiyorsanız ve Alya ve Cihan'ın boşanmasını istemiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde Alya ile Cihan aşkı bir süreye kadar kesintiye uğrayacak. Çünkü son bölümün fragmanında Boran gözlerini açtı. Alya ise Boran'ın iyileşmesini başlamasına Cihan'dan uzaklaşacak. Ama Cihan asla Ankasını terk etmeyecek. Sadakat ise Alya'ya karşı iyi birisine dönüşecek ve Sadakat Alya ve Boran'ın yeniden evlenmesini sağlayacak. Cihan ise Boran'ın mutluluğu için Alya'dan tamamen vazgeçmeye çalışacak. Ama bu hiç kolay olmayacak. Kaya ise Zerrin'in kendisinden hamile kaldığı bilgisine ulaşacak. Bu bilgiyi öğrenen Kaya ilk başta İpek'le olan tüm yollarını ayıracak. Ve Kaya Zerrin'le kendi hayatını yeni bir sayfa açmaya karar verecek. Ama Kaya'nın Zerrin'le bir aile kurma hayalleri hiç de umduğu gibi kolay olmayacak. Çünkü Demir duygularını Zerrin'e belli ettirmese de ona aşık oldu. Yakında Zerrin Demir'in kendisine aşık olduğunu öğrenecek ve Kaya ile olan tüm yollarını ayıracak. Kaya ise bu sürece kadar Zerrin'e ulaşamayacak. Peki arkadaşlar, sizce Boran'la Alya evlenecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.